Saygı İslam'ın temel değerlerinden biridir. Alimlere ilimleri için, anne babaya emekleri sebebiyle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise risaleti dolayısıyla büyük bir saygı gösterilir. Ancak bu yüce değeri ölçüsüzce yaşamak hakikatten sapmaya yol açabilir. İşte İslam saygıda bile dengeyi korumamızı ister. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine aşırı hürmet gösterilmesinden rahatsız olurdu. Bir gün sahabeler ona övgülerde bulununca şöyle buyurdu: Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı övdüğü gibi beni övmeyin. Ben Allah'ın bir kuluyum. Bana Allah'ın kulu ve elçisi deyin. Bu söz insanlara duyulan saygının Allah'a olan kulluk bilincini aşmaması gerektiğini açıkça ortaya koyuyor. Bugün bazı dini liderlere haddinden fazla hürmet gösteriliyor. Bu da bazen dengeyi kaybetmemize neden olabiliyor. Oysa İslam'da hiç kimse hatadan münezzeh değildir. Hz. Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir: Eğer ben bir hata yaparsam beni kılıçlarınızla düzeltin. Bu İslam'da liderin ve önderlerin bile sorgulanabilir olduğunu, hakikatin her şey üstünde tutulması gerektiğini gösterir. Saygı İslam'ın önemli bir değeri olsa da ölçüyü kaçırmamak gerekir. Unutmayalım ki gerçek saygı ve bağlılık yalnızca Allah'a yönelmelidir. İnsanları yüceltmek yerine Allah'ı yüceltmek bizim kulluk bilincimizi koruyacak ve istikamette tutacaktır. Efendimizin örnekliğinde de dengeli bir saygı anlayışıyla hareket edelim ki hakikatten sapmayalım. Ya sen?